Merhaba. Bugün size geçen sene yazdığım bir yazının e, sözlü olarak anlatmak istiyorum. Geçen sene ben e, maçları seyretmek için Yalova'ya gitmiştim. Yalova'da Süper Lig maçları vardı. Oradaki e, maçları seyretmeye gittim. Ayrıca şöyle bir şey var. Ben e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesine kadar masa tenisinin içindeydim. yetmiş sekiz senesinden sonra e, hiç ilgilenmedim. İş hayatına geçtim. E, hiç ilgilenmedim. Fakat iki bin on sekizden sonra tekrar camianın içine girdim ve ilgilenmeye başladım. Tabii çok sevdiğim bir olay olduğu için derinlemesine incelemeye başladım. O sırada duyduğum bir şey vardı devamlı. Yalova'dan yetişti. O sporcuyu da Yalova yetiştirdi falan. Bir Yalova efsanesidir gidiyor. Onu yerinde görmek istedim. Ee, onun için Yalova'ya gitmeye karar verdim. Ee, Pendik'ten feribota bindim. Çok kolay, çok güzel bir yolculuk. Feribotla kırk dakikada gidilebilen bir yer. Çok e, güzel bir yolculuk yaptım. Oradan bir arabaya bindim. Beni otelime götürdü. Ben turizmci olduğum için o zamanlar otelim de vardı benim. E, Büyükada'da otelim vardı. E, otellere falan çok dikkat ediyorum. Yani gittiğim yerlere falan dikkat ediyorum. Onun için isim vermekte e, şey e, sakınca görmüyorum. E, Yalova'daki Hilton Oteli'ne gittim. Oteli de çok beğendim. Yani Yalova'daki Hilton Oteli, e, Hilton otellerinin içinde de güzel bir otel. E, ben o kadar iyi olmayan Hilton otelleri de gördüm. Yani onun için Hilton Otel ve çok e, personelini de çok beğendim. E, zaten ben oradayken e, daha evvelden konuşmuştuk ama tanışmadığım sevgili Ahmet Başol e, geldi, beni oradan arabayla aldı. Salona götürdü. E, maçların yapıldığı salona götürdü. Ondan sonra da e, Yalova Spor'un e, antrenman yaptığı salona götürdü. Salonun hemen yanında bir yerde. Hemen yanında bir yerde. Salonun içine girdiğim anda büyülendim.
Yani tam bir masa tenisi salonu, her şeyiyle. Her şeyiyle tam bir masa tenisi salonu. Ee, masalar çok güzel yerleştirilmiş. İçeride çok oynayan oyuncu var, antrenman yapan çok oyuncu var. Ee, hiçbir ses çıkmıyor. Ee, herkes antrenmanını yapıyor. Büyük bir ciddiyet içinde. Ee, Ahmet Bey bana orada anlattı. İşte gençleri gösterdi, çalışmaları anlattı. Ee, büyük bir tesadüf eseri, bilmiyordum ben de. Ee, Feridun'la karşılaştım. Feridun Toparlak, e, il müdürüymüş oranın. Ee, Feridun kim? Feridun benim üniversitelerde masa tenisinde takım arkadaşım. Ben Yıldız Mimarlık'ta okuyordum, o da Yıldız'da okuyordu. Biz üniversitelerde birlikte takım arkadaşıydık. Fakat yetmiş sekiz senesinden sonra herkes yoluna devam ettiği için hiçbir yerde karşılaşmadık. Eski arkadaşım olması nedeniyle, takım arkadaşım olması nedeniyle doğal olarak bir çok büyük bir samimiyet doğdu. E, Feridun da bana e, bütün Yalova'yla ilgili her şeyi anlattı. Yalova, e, e, ben oradan anladım artık yavaş yavaş. E, Yalova artık benim gözümde bir Yalova mucizesi, mucizesi olmaya başladı. Bir mucizeyi gerçekleştirmişler. Onun için ben bundan sonraki konuşmalarımda hep Yalova mucizesi olarak bahsetmek istiyorum. Ee, Feridun bana e, bütün olayları anlattı. O salonu ne kadar zorluklarla kurduklarını anlattı. Ee, ve Yalova mucizesinin başlangıcının Kenan Atalay'la başladığını söyledi. Erzincan bölgesi oyuncusuydu. Ee, benim zamanımda zannediyorum. Ondan sonra federasyonlarda falan e, çok iyi görevler yaptı. Kenan Atalay da benim arkadaşımdır. Ee, çok da sevdiğim, camia tarafından da çok sevilen bir insandır Kenan Atalay. Zaten e, Kenan Atalay'ın Yalova'ya gitmesiyle başlayan bir serüvendir bu. Onun da çok emekleri olduğunu söylüyorlar. Ee, ondan sonra Feridun bana anlattı. Önce ben size biraz e, Feridun'dan bahsetmek istiyorum. yirmi dört saat Yalova'nın masa tenisini düşünüyor. İnanın başka bir şey düşünmüyor. Nasıl daha ileriye götürürüz, ne yaparız gibi. Ee, antrenörlerden orada ben Kadri ile tanıştım. Çok kaliteli bir e, çok kaliteli bir insan. Yani o Kadri oradan daha çok insan çıkartır. Bayram Ali ile telefonla konuştum. O ben oradayken zannediyorum o yurt dışında bir yerdeydi. Ee, Bayram Ali ile tanışmadım ama çok defa telefonlarla konuştum. Ne istediysem, ne yardım istediysem hemen e, Yardımıma koştu. O bakımdan da kendisine sordum. Hüseyin Durmaz'la hiç karşılaşmadım ama belli ki o da çok kaliteli, çok değerli bir insan. Bütün bunların arkasında Ahmet Başol'un organizasyon yeteneği var. Şimdi ben yıllarca organizatörlük yaptığım için organizasyon yeteneği başka bir şeydir. Yani çok değerli bir şeydir o. Ahmet Başol bunu çok güzel yapıyor. Görevi var mı yok mu onu da bilmiyorum. Yani o belli ki yapıyor yani, çünkü kızı zaten Ece, oğlu Efe oynuyorlar. Ece zaten Türkiye'nin yıldızı. Efe de zannediyorum yavaş yavaş gelmeye başladı. Ahmet Bey çok iyi organize ediyor her şeyi, hiç görünmeden çok başarıyla organize ediyor. Yani orayı gördükten sonra zaten bütün bunları anladıktan sonra, gördükten sonra başarının arkasında neler yattığını gördüm orada. Ondan sonra Feridun'la e, maçları seyrediyorduk. Yani Süper Lig maçlarını, o büyük büyük salondaki maçları seyrediyorduk. Bana, bana enteresan gelen şeyler yapıyordu. Mesela e, İbrahim'in maçı var, herkes onu seyrediyor veya Tayhan'ın maçı var, herkes onu seyrederken e, bana Feridun diyor ki salonun en köşe, en yukarısı bir yerde küçük bir çocuk oynuyor mesela orada. Cem bak diyor, bu diyor iki dört sene sonra Türkiye'nin en iyi oyuncularından biri olacak diyor. Sonra öbür tarafta başka salonun öbür tarafında bir çocuğu gösteriyor. Bak diyor, bu da ileride çok iyi olacak diyor. Çocuklar daha çok küçük ve oyun oynuyorlar. Yani maça bile bakmıyorlar. Oyun oynuyorlar. Yani oyun çağındalar. Şunu demek istiyorum. Ee, hem çocuklara çok hakim. Nerede, ne yapıyorlar, göz ucuyla hepsini takip ediyor. Bu çok değerli bence. Hem de o kadar hakim ki yaptığı işe, iki sene sonra bu böyle olacak, dört sene sonra bu böyle olacak gibi e, çok e, bana enteresan gelen şeyler, e, şeyler anlatmıştı. Ben e, Yalova'ya yani girdiğim andan çıktığım ana kadar çok mutlu oldum. Çok e, heyecanlandım. Yani masa tenisi adına çok heyecanlandım. Oradan belli ki fabrika gibi, yani oradan büyük şeyler çıkacak, yıldızlar çıkacak. Çıktı tabii, yani Ece Haraç çıktı, İbrahim çıktı, Ziver çıktı, yeni e, Bilaller var, e, Ang- şey, Almanya'ya giden Umut var. Yani ben artık isimlerini sayamıyorum. Bilmediğim için çok insan yetiştiriyorlar. Çok büyük bir fabrika orası. Ee, ama ben gidip gördüğüm için çok iyi biliyorum ki oradan daha e, çok büyük yıldızlar çıkacak. Ee, Yalova mucizesini gördükten sonra inanın masa tenisi adına çok umutlandım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.